Uyurken dondurma yiyen çocuk.
<laughs>
Hem uyuyup hem dondurma yer. <laughs> Bu da Feride. Sen ne yiyorsun anneciğim? Feride ne yiyorsun annem?
Dondurma yiyorum.
Dondurma yiyorsun. Afiyet olsun anneciğim. Peki güzel mi dondurma? Feride, dondurma güzel mi annem?
Güzel.
Güzel, lezzetli mi?
Bebek oğlum.
Lezzetli mi anneciğim dondurma? Hı? Çok lezzetli de bakalım.
Şu anda yemekle meşgul diyemiyoruz maalesef. Babanın canı.
Elif hem uyuyup hem nasıl dondurma yiyorsun anne?
Hayır oğlum.
Efendim anneciğim?